Sevgili Karbeyaz Medya izleyicileri, herkese merhabalar. Bugün Tortum Şelalesi'ndeyiz. Tortum Şelalesi Avrupa ve Asya'nın en büyük şelalesi olarak biliniyor. Son 10 yılın en yüksek debisiyle şu an Tortum Şelalesi akmakta.
Biz Sivas'tan geldik. Üniversite öğrencisiyiz. Yani çok süper akıyor maşallah. Normalde Şahan Gökbahar paylaşmıştı kurumuş diye. Ama şu anda hiç öyle gözükmüyor. Gökkuşağı çok güzel maşallah. Herkesin gelip görmesi lazım.
Hadi kesin. Bunu da kesseniz ya bari.
Şelale son 2007'den bu tarafa bu kadar çok yoğun, çok vahşi akmamıştı. 2007'de bir akmıştı çok yoğun kar işte nedeniyle ve bu sene de çok Mart, Nisan ayının çok uzun kış gitmesi, yoğun karların nedeniyle 3-5 gün sıcak olmasıyla hemen 4-5 gün içerisinde gölü doldurup ve taşmaya neden oldu. Hala da su artıyor. Gökkuşağı su aktığı sürece, güneş olduğu sürece eksik olmaz.